Rehberimiz bize şimdi Özbek pilavını anlatacak. Nasıl yapılıyor Özbek pilavı?
Özbek pilavı yani e, koy etinde, döne etinde yapıyorlar yani. Ondan sonra üstüne e, şey bıldırcın yumurtasından ve- evet, bıldırcın yumurtasında e, sadece karışık ve- veriyorlar yani her şeyi elemanlara veriyor.
Bıldırcın yumurtası. Pirinç var, üzerinde et var, onun üzerinde de bıldırcın yumurtası var.
Evet, yumurtası var. Evet. Buğday
Çok gördü, çok fazla bıldırcın yumurtası var zaten böyle. Şurada gördüğümüz gibi küçük küçük böyle.
yani tavuk da yumurtası var, bıldırcın da yumurtası var.
Hangisini istersen.
E, hangisini isterse onu onu da e, istedi.
Burada mesela işte mesela bir tabak herkes kendisi yemesi için alıyor değil mi şimdi?
Evet, evet.
Kaç para mesela bir tabak?
Bir tane porsiyası neçe pul? On dört ming. On dört ming. Yani e,
Türk parası on dört bin ne kadar oluyor?
e, Türk parası da bilmiyorum ama dolara çevirebilirsiniz. Yani bir, bir doları e, elli, elli sentime böyle yani böyle öyle oluyor yani.
Çevir. Anlamadım.
Bir dolar elli sent. Yani dolar, dolar, dolar da öyle olur.
Sizde mi? Ha, bir dolar elli sent oluyor bir tabağa.
Evet, evet, evet.
Anladım, anladım. Şimdi oluyor on lira civarı Türk parasıyla. sekiz lira, çok da pahalı değilmiş.
Bakalım.
Ucuz. Bize, bize göre ucuz. Evet, ucuzmuş. Evet, işte Özbek pilavını izledik. Şöyle de göstereyim bakın, burada da işte etler böyle doğranıyor ustanın elinde. Bıldırcın yumurtaları ortada. Her gün bu devam ediyor, öyle değil mi?
Evet, sabah e, yediden akşama sekize, e, altıya kadar yani öyle yapıyorlar.
Sabah yediden akşam altıya kadar devam. Güzel.
Kim
Bakalım daha neler göreceğiz. Evet.